Pardus Podcast'ten merhaba. Bu podcast TÜBİTAK ULAKBİM tarafından yürütülen Pardus Projesi ekibi tarafından hazırlanıp sunulmaktadır. Görüş ve önerilerinizi tale pardus nokta org nokta tr'den bizimle paylaşabilirsiniz. İyi dinlemeler dileriz. Merhaba, bu bölümümüzde Pardus ekibinden Şenol Aldıbaş'la sohbet edeceğiz. Şenol Aldıbaş'ı gerçekleştirdiği eğitimlerden ya da hazırladığı öğretici videolardan tanıyor olabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan kendisiyle sohbetimize başlayalım. Hoş geldiniz hocam. Öncelikle sizi tanımak isteriz. Kendinizi tanıtır mısınız? Ve Pardus ile yolunuz nasıl kesişti? Ne kadar süredir Pardus ekibindesiniz?
Merhabalar, öncelikle hoş buldum. Ben bilişim hayatı boyun, hayatım boyunca daha çok eğitimler verdim ya da eğitim içerikleri hazırladım. Pardus'la da yolum iki bin on iki yılında eğitim dokümantasyonuyla başladı. Zannediyorum LibreOffice dokümantasyonlarıydı ki halen bunlar da Pardus'un portalinde mevcut. E, ardından Pardus işletim sistemi olarak Pardus'un dokümantasyonu ve eğitimleri bu şekilde devam etti.
Çok mutlu olduk sizi tanıdığımıza. Sizin gözlemlerinize göre Pardus'a en çok hangi yaş grubu ya da meslekten insanlar hızla ve kolay adapte oluyor?
Pardus daha çok kamu kurumlarının ihtiyaçlarına yönelik olarak bizim en azından verdiğimiz destek anlamında kamu kurumlara öncelikli geliştirme yaptığımız bir işletim sistemi. Ancak gençler arasında da gelen yorumlardan, forum üyelerinden takip ettiğimiz kadarıyla genç kesim kendi evinde, kendi özel bilgisayarlarında Pardus kullanıyor, kullanmakta ve aldığımız geri bir bildirimlerde de bir işletim sistemini kullanmaktan ziyade bizi yönlendirebilecek ya da bir takım eksikleri gösterebilecek yorumlara rastlıyoruz.
Memnun oldum bu cevabı duyduğuma. Ee, şimdi birazcık da vermiş olduğunuz eğitimlerle ilgili bir soru olacak. Ee, biliyoruz ki siz Türkiye'nin dört bir yanında çok e, geniş kitlelere çok fazla eğitim verdiniz. Ee, peki vermiş olduğunuz bu eğitimlerde size gelen, en çok gelen soru ne?
Güzel bir soru. Daha çok şöyle şu soruyla karşılaşıyoruz. Atıyorum X işletim sisteminde ben bunu görsel ekranda işte fare kullanarak yapabiliyorum. Ancak Pardus'ta neden bunu yazarak yapmak zorundayım şeklinde bir soru geliyor. Tabii bunun nedenini, gerekliliğini, olması gerekenin bu olduğunu anlattığımızda karşı tarafta elbette ki doğru olanın bu olduğunu, en azından bilgisayarı programlayarak işletim sisteminde bir orkestrasyon yapabildiğini görebilmesi ayrı bir nokta oluyor tabii ki.
Yani ben benim de kişisel hayatımda aslında benzer şeyler yaşanıyordu. Yani ben şey yaşıyorum çok sık. Bütün kullandığım dağıtımlarda. Ee, kendi evrenimde yapabildiğim bir sürü şey var ama başka bir işte özgür olmayan ya da açık olmayan bir sistem kullanan biri bunu yapamıyor oluyor. Ya da onun daha böyle görselli yaptığı şeyi ben başka bir yoldan yapıyor oluyorum falan. Böyle değişik şaşırmalar olabiliyor tabii ki.
Bu, burada şunun da etkisi var. Yani bir takım e, yaşça ileri kullanıcılar e, atıyorum M S DOS kullanmışlar. Sonra Windows kullanmaya e, devam etmişler. Şimdi bunlar kullanıcı düzeyinde haliyle bir grafik arayüz kullanmaya başladıktan sonra bugün onlara işte bir terminal ekranında kabuk kullanımını, shell kullanımını anlattığınız zaman geri mi dönüyoruz gibi bir <laughs> soru oluşuyor. Bunun tabii ki yersiz olduğunu biliyoruz ama ilk etapta bu soruyla çok karşılaşıyoruz.
Evet. Ee, sıradaki sorumuz biraz daha böyle sizin tercihlerinizle de alakalı. Siz masaüstü ortamı olarak GNOME mu yoksa X F C mi tercih ediyorsunuz? Peki bu tercihte göz aşinalığı mı yoksa işlevsellik mi ön planda?
Ha, bunun benim tercihime kalan bir yönü yok maalesef. Çünkü kamu kurumlarında masaüstü ortam eğitimleri de veriyoruz. Ağırlıklı olarak kamuda da X F C arayüzü kullanılıyor. Doğal olarak ben o arayüzünü kullanmak, ders anlatırken gelen soruyu cevaplamak için o arayüzü kullanmak durumundayım. E, GNOME için de keza aynı şey geçerli. İşte okuldaki tahtalarımızda da GNOME arayüzü var. En azından e, etap on dokuzla birlikte giden tahtalarda GNOME arayüzü var. Buna da aşina olmak durumundayım. Dolayısıyla onu da kullanıyorum. E, haliyle şahsi işlerimde de arayüz değiştirmek gibi bir gayrete girmiyorum. Soru olarak geliyorsa daha hafif arayüzleri tercih ederim. i üç, ondan sonra L X D, L X Q T arayüzleri daha light, daha işlevsel diyebilirim. İşlev anlamında burada performansı kastediyorum.
Peki ben mesela bunda şeyim biraz daha, e, diğer dağıtımlarda da hep şeydim yani çok havalı görünsün istiyorum. Yani böyle bilgisayarı açtığımda aa bu da neymiş falan desinler istiyorum. Sanki ikisi de değilmiş gibi oldu ama e, şimdi normalde
O kullanıcılar K D E ya da K D E'mi tercih ediyorlar diyebiliriz. Hani
e, evet ama mesela şimdi GNOME kullanıyorum ve şey alıyorum yani mesela bir yerde böyle bilgisayarımı açacaksam böyle bir böyle bir çarpılıyor insanlar. Özellikle Pardus yirmi üçten sonra. Çünkü benim en çok hoşuma giden şeylerden biri Pardus yirmi üçün içinde e, istediğimiz işte başlat kısmını istediğimiz şekle sokabiliyoruz. Bir sürü seçenek var. Şimdi ben onu da yapınca ben iyice kendimi aşırı havalı hissediyorum böyle açtığımda. Hani böyle şey biraz göze de hitap eden bir işletim sistemi olduğu için Pardus bence hava atmak için de çok uygun. <laughs>
Şey de burada söyle, söylenebilir. Yani GNOME biraz daha böyle dokunmatik ekranlarda kullanılmaya daha müsait gibi. E, masaüstü normal makinalarda ise X F C sadeliğiyle ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Ama GNOME'un masaüstü ortamını bir ara kaldırması vesaire de hani artık bu akıllı telefonlar vesaireden kaynaklı dokunmatik e, cihazlar için böyle daha cazip diyebiliriz.
Evet. Şimdi e, bu soru da biraz özel bir soru ama ben bunu da aslında birkaç tane şeyi çok vurgulayacağımızı düşünüyorum açıkçası. Favori Pardus uygulamanız nedir? Biliyoruz ki Pardus oyunlar konusunda da oldukça güçlü ve güvenilir bir sistem. Sizin Pardus'ta oynamaktan en çok hoşlandığınız oyun hangisi?
Şimdi Pardus üzerinde çok hani Pardus'a özel yapılmış bir oyun yok. Herhangi bir Linux dağıtımında biz oyun açabiliyoruz. Özellikle Steam vesaire gibi platformlar var. Ama ben daha çok hani sıkıldığım zaman Tetris iki bin kırk sekiz falan gibi sade oyunları böyle oynuyorum. Uygulama olarak da şu an sizin kullandığınız O B S Studio herhalde daha çok kullandığım uygulama. Ancak kamu kurumlarında tabii ki ofis uygulamaları ön planda. Bu çok kullanıyorum anlamında değil, çok işim düşen uygulama. En azından eğitimini hazırlarken onu kullanıyorsunuz. Ama eğitim içeriği hazırlarken de O B S Studio'yu kullanıyorsunuz. Yani yaygın kullandığım uygulama O B S Studio diyebilirim. Oyun anlamında da Pardus'a özgü değil, iki bin kırk sekiz hani vakit geçirmek için <laughs> ideal bir oyun.
Mesela şeyde, e, Teknofest'te arkada bir sürü katılımcı oyun oynamak istediler ve arkada Tekken vardı. Ben de hayatımda ilk kez oynadım ve bu kadar iyi çalışmasını beklemiyordum. Yani oyunun herhangi bir platformda nasıl oynandığını da bilmiyorum falan ama böyle diğer çocuklar falan diyor ki o çok performanslı, çok iyi falan. Ve şey oldum ben böyle ya gerçekten ya bir hani işten güçten yeni şeyler öğrenmekten zaman bulursak aslında hani bilgisayarda oyun da mı oynasam Pardus'ta dedim. Çünkü benim mesela çok derdim var bu konuda hocam. Benim yıllarca şeyim vardı işte.
Ben,
Sims oynamayı çok seviyorum ama hiçbir dağıtımda çalıştıramıyordum. Pardus'ta çalışıyor Steam marifetiyle.
ben özür, ben Tekken vesaire gibi uygulamaları kollu cihazlarda oynamayı tercih ediyorum.
Ve çok rahatlatıyor.
<laughs> Atari alışkanlığımızdan kaynaklı. Şimdiki joystickler çok efektif değil. O eski Atari'lerde işte Tekken türü oyunlar elbette ki keyifli. Halen de gidip akşamları oynuyorum.
Aa, çok sevindim buna. Bu arada şöyle bir tepki aldım ben Teknofest'te. Siz yanımda mıydınız hatırlamıyorum. Bir anne geldi bana artık ikinci gün, üçüncü gün İstanbul'dayken topluyoruz artık. Yani bayağı geç olmuşsa. Ve şey geldi, bir anne geldi dedi ki bu ne dedi yani benim çocuklarım çok fazla oyun oynamak istiyorlar.
Ve şu an işte satılan oyun konsolları çok pahalı benim için. Çünkü oyun kolu da bağlı o sırada bilgisayara. Bu ne dedi? Bu dedim ki bu bir bilgisayar ama içinde bizim yerli ve milli işletim sistemimiz Pardus var. Ve bununla oyun oynayabilirsiniz dedi. Anne hemen açtı, telefondan not aldı falan. Ya böyle şey oldum böyle. Aa dedim, evet bir, bir aile daha Pardus'a geliyor şu an. Bir sürü mucit yetişecek buradan diye sevindim bir an. Çünkü ben de gerçekten Pardus'un oyun performansını çok beğendim açıkçası. Hatta hep şey konuşulurdu ya, Linux'larda oyun oynanır mı? Eskiden konuşulurdu. Oynanıyor. <laughs>
Yani Steam vesaire gibi platformlar bunu zaten biraz minimizeye indirdi. Ee, Birçok oyunu Linux sistemlerde, G N U Linux sistemlerde rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Performans içinde, için değerlendirirsek de gayet iyi.
Peki sıradaki soruya geçiyorum. etap özelinde verdiğiniz eğitimlerde çok sayıda öğretmenimizle bir araya geliyorsunuz. Katkı ve görüşlerini nasıl buluyorsunuz? Pardus'a katkıda bulunmak isteyen öğretmenlerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Benim etap tarafındaki eğitimlerim iki bin on altıda başladı. Milli Eğitim'in hizmet içi eğitimleriyle birlikte e, bilişim rehber öğretmenleri, bilişim teknolojileri rehber öğretmenleriyle bir araya geldik. E, o gün bugündür de e, Pardus'u okullardaki etaplarda yaygınlaştırma üzerine çalışmalar yaptık. E, bu yaygınlaştırmanın hani ilk etapta mimarı öğretmenlerimizdi. E, Milli Eğitim'de kayıtsız kalmadı. Öğretmenlerimizin sahadaki Pardus etap kullanımını e, ele alarak bugün kendisi e, direkt olarak Pardus işletim sistemi yüklü, etap yüklü bir şekilde tahtaları e, okullarımıza gönderiyor. Haliyle artık bir tahtayı Pardus'a göç yapmak gibi bir derdimiz şu an için yeni cihazlarda yok. Eski cihazlardaki etap göçleri de devam ediyor. Haliyle oradaki efor e, sahadaki bilişim teknolojileri öğretmenlerimizin, hatta rehber öğretmenlerimizin, bilişim teknolojileri öğretmenimizin olmadığı e, okullarımızda da farklı branşlardan öğretmenlerimiz bu alana atanıyorlar. Yani bilişime merak duyan öğretmenlerimiz bu görevi alıyorlar. Haliyle işte bunlar çok uzak mesafelerdeki okullara da gidip Pardus tahtalara Pardus yükleme vesaire gibi işlemleri gerçekleştirip akabinde de arkasından öğretmenlere bunu anlatıyorlar. Benim sadece oradaki e, yaptığım iş bilişim teknolojileri rehber öğretmenlerine eğitimler vermek. Bu eğitimlerden sonra da hoca, hocalarımızla işte bir yerde bir göç planlanıyorsa onu devam ettirmek şeklindeydi. Ama bugün zaten tahtalarımız okullara Pardus kurulu olarak gidiyor.
Evet, şu anki e, aktif okul sayısını e, etap nokta org nokta t r'den de görebilirsiniz.
Evet, tahta nokta etap nokta org nokta t r galiba.
Çok özür dilerim. Oradan da takip edebilirsiniz. E, peki şimdi Pardus yirmi üç yayınlandı. İşte de heyecanı sürüyor hala.
Güzel böyle güncellerken falan çok böyle insanlar heyecanlanıyorlar. Bunu da paylaşıyorlar çeşitli mecralarda bizimle. Pardus yirmi üç ile ilk kez Pardus kullanmaya başlayacaklar için nasıl bir donanıma ihtiyaçlarının olabileceğini öngörüyorsunuz?
Evet, Pardus altmış dört bit çıkarttığımız bir işletim sistemi. otuz iki bit versiyonunu iki bin on üçten itibaren çıkartmamaya başladık. Dolayısıyla altmış dört bit bir makineye sahip olan kullanıcılar Pardus'u kurabilirler. Çok çok daha eski otuz iki bit atıyorum bir cihaz varsa ona da Linux'un herhangi bir türevi, işte Ubuntu olabilir vesaire, bu dağıtımları kurabilirler. Haliyle e, evde atıl durumda olan cihazları bu şekilde uzun yıllar kullanmaya devam edebilirler.
Peki Pardus'ta düşük donanımsal altyapılarla da iyi bir performans almak mümkün mü?
Burada aslında arayüz tercihi önemli oluyor. Yani siz Pardus'ta atıyorum minimize çok düşük bir donanıma sahipsiniz. GNOME arayüzünü kurarsanız performanstan feragat edeceksiniz demektir. Bu durumda X F C arayüzünü, hatta i üç vesaire gibi e, Pardus'un direkt desteği olmayan arayüzleri de tutup kurabilirsiniz. Bunları tercih etmekte fayda var. Burada önemli olan arayüz seçimi.
Ee, peki Pardus yirmi üç Ay Yıldız'a katkı sağlamak istersek bunu nasıl yapabiliriz?
Şimdi Pardus'un katkı vermek için oluşturduğu bir platform var. Gönüllü nokta pardus nokta org nokta tr. Burası olabilir ama ben bu soruyu e, doğal özgür yazılımlar özelinde cevaplandırabilirim. Bir özgür yazılıma katkı vermek zaten öncelikle kullanmakla e, başlıyor. Bir yaz-, özgür yazılım kullanıyorsanız siz doğal olarak katkıcısısınız. E, bunu genişletmek isterseniz işte branşınıza göre olabilir. Kullanırken atıyorum bir yerde dille ilgili bir sıkıntı gördünüz. Bu kullanılan dil de olabilir, bir cümle düşüklüğü olabilir ya da çevirmen hatası olabilir. Çevrilmemiş bir bölüm olabilir. Bunu bildirerek veya bu konuda direkt görev alarak katkı sağlayabilirsiniz. Tasarım yönünüz güçlüyse işte tasarım alanında katkı vermeniz mümkün. Belgelendirme yapabilirsiniz. Yani bir kullandığınız bir özgür yazılımı anlatıyor olmak zaten katkı vermek demek. Hata yakalama konusunda yine katkı verebilirsiniz. Ee, yazılımla ilgileniyorsanız geliştirme tarafında yine katkı sağlayabilirsiniz. Pardus yirmi üçte de benzer bir yapı var zaten. Herhangi bir özgür yazılım projesine siz katkıda bulun diye ilgili bağlantıya tıkladığınızda zaten önünüze gelen kategorilerde sizi, sizi yönlendiriyor. Hangi alanlarda katkı vermek istersin gibi. Ama ben öncelikle kullanmak, katkı vermek demektir diyebilirim.
Ee, bu arada tabii ki dinleyenlerimizi de Discord kanalımıza davet ediyoruz.
Linklerine, yani Discord kanalına ulaşmak için kullanacağınız linke web sitemizden ulaşabilirsiniz. Artık yavaş yavaş söyleşimizi sonlandırıyoruz. Pardus'a yeni başlayan dinleyicilerimize neler önerir, önerirsiniz? Yani Pardus'la ilgili bilgilerini, yazılımla ilgili ilgilerini, işletim sistemi yapılarına dair ya da işte ağ yapılarına dair bilgileri nasıl arttırsınlar?
Şimdi burada kullanıcı kitlesi önemli aslında. Atıyorum bir ilk defa Pardus kullanacak kişi yazılımcı ise ya da bu alanda e, kariyer yapmak istiyorsa, bu alana yönelmiş kişi ise üzerinde değişiklik yapabileceği yazılımları kullanmalı. Sadece Pardus özelinde olmamalı. Yine herhangi bir özgür yazılım kullanıyorsa buna direkt katkı verebileceğini bildiği zaman kullandığı bir yazılıma özelleştirebileceğini, kendi istediği yamaları yapabileceğini ya da değişiklikleri, özelleştirmeleri yapabileceğini bilerek kullanmalı. Ama genel çerçevede değerlendirirsek her branş, branştan bir kişinin neden Pardus kullanmalı e, noktasında burada özgür yazılım e, felsefesine bakmasını ben e, isterim. G N U nokta org sitesinde özgür yazılımların işte çalıştırma kısıtı koymadığını, kodu görebilme, anlayabilme noktasında avantaj sağladığını, daha doğrusu bir özgür yazılımın kaynak kodunu görebilmenin avantajlarının neler olduğunu, kaynak kodunu görüyorsa rahatlıkla kullanabilir, bunu değiştirebilir ve değiştirip tekrar yayınlayabilir. Bu avantajların neler olduğunu, daha doğrusu özgür yazılımın o dört tane maddesini bununla beraber e, açık kaynak yazılımlarla da, da opensource nokta org'du galiba, o open source'un sitesinden open source'la ilgili e, maddelere, felsefesi, bunun felsefesine erişebilir. Bu tabii bütün özgür yazılımları kapsayan bir çerçevede bilgi sahibi olmak için gerekli.
Çok teşekkür ederiz bize verdiğiniz bu güzel bilgilerden dolayı. Ee, inşallah yakın zamanda yeni eğitimlerinizle de dinleyicilerimizle buluşursunuz. Özellikle uzaktan eğitim platformumuz üzerinde hazırladığınız eğitimlere çoğu insanın çok ciddi anlamda beceriler kazanacağını düşünüyorum ben açıkçası. Ee, çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüzde dinleyicilerimizle buluşacağız. İnşallah sizi tekrar ağırlama şansını da elde ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.